Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İman Elbani'den yepyeni güzel karelerimiz geldi. İman Elbani göz kamaştıran fotoğraflarıyla karşınızdayız arkadaşlar. Güzelliğiyle göz kamaştıran İman Elbani'nin en son olaylı fotoğrafları sizlere özel sunuyorum. İman Elbani'nin olay yaratan fotoğrafları herkesi şok etti arkadaşlar. İman Elbani'nin hiç böyle fotoğraflarını görmemiştiniz. İman Elbani'nin en son şık fotoğraflarını sizlere sundum. Yepyeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.